İstanbul Türkçesi ağzının kaynağı Rumlar mıdır? Hayır, katiyen hiç öyle bir şey yoktur. İstanbul Türkçesi emperyal yönetici sınıfın dilidir. Yönetici sınıf dünyanın her yerinde, özellikle imparatorluklarda etnik açıdan etnik kimliğin üstünde bir kimlik taşırlar. Yani etnik kişilikleri, etnik geçmişleri onlar için önemsiz bir detaydır. Çünkü devlet sahibi olmak yok Rum muymuş, yok Ermeni miymiş, yok bilmem ne miymişten çok daha önemli ve değerli ve yüksek bir şeydir. Dolayısıyla o dayanışma, yönetici sınıfa ait olma dayanışması dünyanın her yerinde elitlerin asıl, asli kimliğidir. Yani elit olmak, Türk ya Bulgar ya Çerkez ya da Uygur olmaktan daha kıymetli bir şeydir. Dolayısıyla elit dili oluşur, elit kültürü oluşur, elit okulları oluşur, saray dili oluşur, modalar oluşur ve o potada bir elit dili oluşur, şekillenir. İstanbul Türkçesi'nin şöyle bir özelliği vardı. İstanbul Türkçesi yüzyıllar içinde oluştu. Özellikle Lale Devri'nde, 18. yüzyıl başlarında birdenbire kendinin bilincine vardı. Yani bizim Türkçemiz çok kıymetli bir Türkçe çünkü yüksek sınıf Türkçesi. Taşra Türkçesinden üstündür ve daha kalitelidir demeye ve bu İstanbul Türkçesini kültive etmeye, geliştirmeye, tanımlamaya, o dilde şiirler yazmaya, o dilin inceliklerini vurgulamaya başladılar. Yani emperyal tüm imparatorluğa şamil ve İslam dünyasına şamil bir dil yerine İstanbul'un zarif sınıfının özelliklerini yansıtan bir dili kullanmaya ve bununla övünmeye başladılar. Bunun tipik dönüm noktası şair Nedim'dir. Nedim İstanbul Türkçesi'nin ritimlerini, İstanbul Türkçesi'nin deyimlerini ön plana çıkarmaya başlar. İlk kez Osmanlı Edebiyatı tarihinde. Bu güzel bir Türkçedir. 19. yüzyıl sonlarına kadar da gelişmiş ve kusursuzlaştırılmıştır. Bunun üzerine bir başka tabaka eklendi. 1878'de ve tekrar 20. yüzyıl başında 1912'de Rumeli'den çok fazla sayıda göçmen geldi Türk İstanbul'a ve İstanbul'un yeni proletaryasını oluşturdular. Yeni alt ve orta tabakasını oluşturdular. Benim çocukluğumda hala bunun etkilerini görürdüm. Yani İstanbul'un Türk yerlisi Yani İstanbul'un fakir mahallelerinde yaşayan, işçi sınıfına mensup olan yahut da küçük esnaf olan fakat İstanbullu olan, İstanbul'un bir parçası olan kesimlerin çoğu Rumeli kökenliydi. Dolayısıyla Rumeli dilinin, Rumeli ağzının bazı özellikleri de 20. yüzyılda İstanbul dilinin şekillenmesinde etkili olmuştur. Böyle. Ancak 1980'den itibaren benim düşüncem, 1970'lerden itibaren televizyonun icadıyla birlikte İstanbul taşra ayrımı netliğini kaybetmeye başladı. İstanbul'a tabii büyük göç oldu. Bunun getirdiği bir karışım var. Artı televizyon ilk kez gerçek anlamda bir ulusal kültürün ve ulusal dilin oluşmasında etkili oldu. Ve 1980 yılından itibaren artık İstanbul Türkçesi berraklığını kaybetmeye başladı. Yani kesin hatlarla tanımlanmış bir sınırı kalmamaya başladı. Onun yerine standart Türkçe, TRT Türkçesi, televizyon Türkçesi diyebileceğimiz Edirne'den hadi Hakkari'ye kadar demeyelim ama Gaziantep'e kadar aynı olan bir Türkçe standardı oluşmaya başladı. 73-80 arasında bir noktadan itibarendir bu hadise.